Arkadaşlar merhaba. Bugün bir klasik olan market videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Faydalı olur sizin için. Şimdi Edeka'nın önündeyiz. Bakalım fiyatlar nasıl? Nasıl oluyor? Görüşürüz. Mesela üzüm iki kırk dokuz. Kiviler var. sıfır altmış dokuz. Kaki ne bilmiyorum ama ha şey mango var. dört doksana kilosu. Elmalar iki doksan dokuz yine kilosu. Bu Edeka'ların içinde böyle yeşil sebze yerleri var.
Aa,
Kendi kendine besleyici yer.
fideler.
Evet. Fena değil. bir yirmi dokuz diyor. Bu bayağı güzel.
Fesleğen.
Ha. Evet.
Ay fideler çok güzel.
Evet. Soğan var. sıfır elli dokuz. Siyah soğan niye pahalı ki? Sarımsak vardı bir yirmi dokuza. Fix bunu soruyorlar. Nutella. bir yetmiş dokuz. Kaç gramı? Bakayım, dört yüz elli gram.
Dört
Bizde ne kadar bilmiyorum. Yulaf var. Genç sporcular. <laughs> bir on dokuz. Ha şöyle ekmeklere gidebiliriz. bir kırk dokuz. Bizde de var böyle. Aynı çeşit hatta. Tost ekmeği.
Onlar
bir otuz dokuz.
üçgen peynirleri ve margarinleri dolaba koymuyorlar.
Aa, üçgen peynir, margarin. Şu birazcık mısır gevreğini çekeyim. Şöyle çeşitler var iki doksan dokuza. En standart Kellogg's Cornflakes iki yetmiş dokuz.
Baksana. Güvenlik var.
Dışarıda mı? Ha. Aha.
Bak burada da var.
Ne? Ha.
Çok büyük bir popüler.
Evet. Eşimin bu konuya dikkat çekmesini istediği, istediği bir yer var. Bu tarz ürünler çok fazla bulunmuyor Türkiye'de. Ve bunlar gıda takviyesi değil mi? Örneğin işte gözünüzle alakalı bir problem var.
Evet.
Ya da ne bileyim vitamin takviyesi. Ekleminizle alakalı mesela.
Hayır, bizde de var ama sadece C var falan. Ama burada çok fazla çeşit var.
Değil mi? Mesela bir kolajen, diz kolajeni arıyorsun. Atıyorum Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan getirtiyorsun.
Evet.
Komşuna momşuna yani. Şimdi burada, burada mesela elinin altında direkt Edeka'ya gelip bulabiliyorsun yani aslında. Önemli bir şey.
Şöyle enteresan bir doksan dokuza çikolatalar var. Türkiye'de olmayan Milka çeşitleri. Biraz çikolatalara bakabiliriz, evet. Böyle güzel çikolatalı brötchenler varmış. Kaçtı bu? üç yüz gram diyor. üç yüz altmış. Ha, kruvasan. Bunlar da güzel. sıfır doksan dokuza. Burada bayağı fazla ekmek çeşitliliği var. Yani reçeller bizde de var. Reçeller o kadar var bizde de yani. Heh, bak. Nutella'nın bir büyüğü de var. dört yüz ellisi iki doksan dokuz. yedi yüz ellisi üç doksan dokuz.
dört yüz elli orada indirimde.
Evet, dört yüz ellisi daha farklıydı. Milka da bu işe girmiş ama bir elli dokuza kovalıyor. Yok, Milka'nınki üç yirmi dokuzmuş. altı yüz gramı. Devam edelim. Yumurta eşim. Yumurta kritik. Gerçi bio diyor ama altılısı üç kırk dokuz. Standardı var. üç yirmi dokuza.
O da büyük.
Bakalım ekmeklere. Şöyle bir on dokuz. bir altmış dokuza çok büyük bir ekmek var. bir kilogram. Şu küçük brötçüler, evet. Şunları göstereyim hayatım. sıfır on dokuz tanesi. Devam edebiliriz. Burada bunlar çok popüler ya. Ben ne olduğunu bilmiyorum bunun. sıfır yirmi dokuz. Tadı güzel mi? Tatlı mı? Bilmiyorum hiç. Laugenbrötchen. Herhalde uzun.
İşte Dressel.
Uzun ekmek. Ha, bu şey değil mi? Çatal. Bizdeki sıfır yirmi dokuz. Bunu bu arada yemeklerin yanına getirdiklerinde ayrıca para alıyorlarmış, biliyor musun? Arkadaşım söyledi. Yani mesela sosis söyledim. Aha, süt. bir otuz dokuz, bir yirmi dokuza var. Şu Starbucks çok gereksiz ama bizde de var bu. bir altmış dokuza bütün ürünleri. iki yüz yirmi mililitresi bu arada. Buradan ne dikkatimizi çekebilir? Yoğurt mu hayatım şu? Evet, yoğurt. sıfır kırk dokuz. Yarım kilosu. Oo, benim en sevdiğim şeyler şunlar ya. Meyveli yoğurt. bir otuz dokuz. Pahalı ama bir otuz dokuz bu arada. Şeyine göre. Klasmana göre. Aktivia. Talep eden olabilir. Altılısı bir doksan dokuzmuş.
Şey şey dur dur şunu da göstereyim. Ne bunun adı? Pingui. iki yirmi dokuz. sekizlisi ama. Hadi göstermişken şu süt dilimini de göstereyim. Onlusu iki yirmi dokuz. E şimdi biraz et met onları gösterebiliriz şurada. Gerçi çok bize hitap etmiyor ama bir de bio diyor. Yani bunlar gerçek fiyatı yansıtmaz şimdi. Neymiş mesela bu? Kaç gram? yüz gramı dört euroymuş. Yani hadi sucuk diyelim ona da. Onun da yüz yirmi gramı iki kırk dokuz. O kısmı geçebiliriz. Yani önüme geldi onları. Heh.
Şu var.
Schwein var hep. Ne kadar bu? dört euroymuş. Kaç gram? yedi yüz gramı dört euro. Aa, zeytin zeytin var eşim. Zeytin iki kırk dokuzdan iki doksan dokuza kadar var. Aa, senin sevdiğin şeyden var mı? Bebek mısır turşusu. Yok galiba. Büyük ketçap var. bir otuz dokuz. Benim, daha doğrusu Osman'ın ilgi alanı. Islak kedi mamaları var. Biz bunları yalnız sıfır yirmiden aldık. Hangisini aldık sıfır yirmiden? Şunları aldık galiba.
Bu tip ama başka var.
Gerçi var işte sıfır yirmi. Bu arada bunlar arkadaşlar Türkiye'ye nazaran burada ucuz. Kesinlikle söyleyebilirim. Çünkü bunları aşağı yukarı on liradan aşağı alamıyorsun.
Ya, yok.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Şey demiştin sen. Ee, bu temizlik malzemelerinde uygun oluyor demiştin. Ya ben bilmediğim için mesela hiç Perwoll Mervor hiç bilmiyorum mesela yani ama beş kırk dokuz, üç yetmiş beş yazmışlar. Gerçi bir yetmiş beşe de var. iki on beş. Bunların hepsi bir buçuk litre bu arada. Şey var. Hacı sabunu. Yok, Arap sabunu falan. Ha, o en kritik yer evet.
Tuvalet kitabı.
Tuvalet kağıdı üç yirmi dokuz, iki doksan dokuz. En düşük iki doksan dokuz görüyorum. Doğru mu? Evet.
Evet ama burada kıyas yapabileceğimiz bir otuz ikili görmüyorum.
Kaçlı? E, on altı mı eşim bunlar? Yok, karı, anlaşılmıyor aslında. Söyleyeyim. Ha, sekizli. Değil mi?
Evet, onlu var.
Onlu var aşağıda. Mesela iki kırk dokuz diyor. Ama evet. Onlu. Devam edelim.
Buradan devam edebiliriz ya. Hazır etlere biraz bakabiliriz.
Kıyma var.
Ha, kıyma var.
Ama bu karışık.
Karışık.
Rind ve Schwein karışık. Sadece Rind mesela.
Sadece Rind üç kırk dokuz. Aa güzel. Abi Rind ve Schwein nasıl olur? Yem, yemek için de çok enteresan bir. Burada yarım kilosu. Abi çok garip yani. Tadı güzel olmaz ki. Şu ne? Ama gerçi bunlar bio. Bio olunca fiyat yok yok yani fiyat bio ürünlerde biraz daha farklı ya.
Tamam işte.
Şimdi doğru değil yani. Colgate. Colgate bir on beş
Adam anlıyor çünkü.
şeyi var.
Çekme
Şeydeki mi? Kasap mı? Aa evet, güzel bilgi. Burası şey kısmı arkadaşlar. Şişe, şişeleri depoladığınız ve dönüşümden para aldığınız kısım.
Buraya geçelim.
Biraz alkole bakabiliriz. Bilgilendirici olsun diye. Ne var? Sauvignon Blanc var. yetmiş beşlik dört doksan dokuza. Yani ucuz gördüğüm mesela. Bunlar tabii köpek öldüren ama <laughs> bir seksen dokuza var. İçmek isteyen olursa. Bak bu çok güzel. Bunun normalde Türkiye'de çikolatası yok ha. O yuvarlak topçuk olanı var ama bu yok. Red Label herhalde viski. Evet, bunlar pahalı tabii ama sekize de var. yetmişlik sekiz liraya var. üç doksan dokuza altılı otuz üç. Tamam. Şampanya mı bunlar? Evet herhalde. beş euroya. Keyfinize göre. Aslında Beck's altılı otuz üçlük dört buçuk euro. Daha ucuzu var. Ama markasını bilmiyorum. Beck's bilinen bir marka olduğu için göstermek istedim. Guinness var. beş kırk dokuza. Bu da, bu da biliniyor. Ha bu kirşe şeyde vişne bir doksan dokuza. Bunlar herhalde konsantre olanlar değil mi? Domates, domates bize pek gitmiyor ama millet içiyor. Mangolu. Bu da bir doksan dokuz. Güzel. Oo, Capri-Sun'ın büyüğü mü bu? Evet. sıfır seksen dokuz. Hepsi sıfır seksen dokuz. E şimdi de merak edebilir sulara bakalım. Ne var? bir elli dokuz. bir elli dokuz. Orange Zero. Aa enteresan. sıfır doksan dokuz. Aslında evet, şekersiz bir Fanta içmek isteyebilirsiniz. Sprite bir buçukluğu bir otuz dokuz.
Sular. İşte hepsi Sparkle herhalde değil mi eşit? Kola. Aa, çok güzel. Bu da bir elli dokuz.
Cam şişe.
Cam şişe. Aa, bu çok güzel bak. Bu güzel. İçmek isteyebilir insan. Çünkü cam şişenin müptelası var. Bir buçuk litrelik Sparkle mı bu? Evet, büyük ihtimalle sıfır seksen dokuz. Bir buçuk litresi. sıfır doksan dokuz da var. Küçük, küçüklerin ne bu? Altılı sıfır, sıfır ellilik, he, sıfır altmış beş. Bunu öldürmüşler ama şu sıfır altmış beş. Fena değil bu arada. Pellegrino var bak. Bizim, e, şeyde, e, Maslak'ta falan yüz elli liraya satılıyor ya bir şey size. <laughs> Bir litresi sıfır doksan dokuz. Daha bile pahalı olabilir. bir yetmiş dokuza yarım litre. Bu senin seveceğin antioksidanlı falan. Kolajenli falan da aynı şey mi demek yoksa aynı şey demek değil mi? Bu var galiba bu arada. Bunun I C'si de meyve suyu olanı var Türkiye'de de. Ama bir yetmiş dokuz. Aa, Fusti var. bir on dokuz. bir on dokuz. Hepsi aynı. Kaçlı? bir litreli, evet. Küçükleri var. sıfır beş de değil. sıfır dört, sıfır seksen dokuz. Oldu mu? Çekme. Gerek yok değil mi?
Mesela çekin eklersin.
Hı. Ne? Ampul var iki doksan dokuz. Piller bir elli dokuz. Kaç tanesi? Onlu herhalde. Yok, sekizli. bir elli dokuz. Üçlü priz var. <laughs> beş dört. Hmm. Ya. Hı, hı. Portakal var. bir altmış. Kavun bir elli dokuz. Bunlar tane. Karpuz var. Mandalina var. Muz bir on bir kilosu. on euroya kot var. dokuz euroya böyle gecelik var. Pijama. Nevresim takımı var. yirmi euroya. Şöyle. Coca-Cola sıfır seksen dokuz. bir yirmi beş değil. ellilik sıfır yirmi dokuz. Altılısı da üç elliye geliyor.
Şöyle var. Yine altılı bir altmış üçe. Yine altılı bira bir yetmiş üçe var. Hazır pizzalar var. iki elli dokuz. iki kırk dokuz pardon. Böyle etli olursa, pardon, balıklı galiba bu. üç kırk dokuz. iki altmış dokuz. Dondurulmuşlarda şöyle bir elli beşe var. Küçük küçük pizzalar. Burada da tuvalet kağıtları iki on beş. Kaçlı? sekizli bu. Eşimin önerisi. Bu ne kadar? iki altmış beş.
Pişi kremi iki kırk beş.
Pişik kremi iki kırk beş
Bizde seksen dört
T L, değil mi?
gibi bir şey Rossmann'da.
Evet. Burada daha ucuz kesinlikle. Bu, bu tarz böyle spesifik ürünler buralarda daha ucuz oluyor diye düşünüyoruz.
Bu kap daha mı güzel?
Bre
Hangi kabı güzel?
bebek bezi. Sağ elindeki. Bebek bezi var. Ucuz sekiz otuz dokuza. Kaçlı bu? doksan parça.
Biliriz.
Bundan üç tane alabiliriz aslında. sıfır yetmiş dokuz.
Çok ağır olur, iki yeter ya.
Tamam, iki aldım. Şöyle bilmediğimiz bir marka ama bakalım bunu deneyeceğiz. Şunlardan birkaç tane alacağız. Hepsi bir otuz dokuz. iki yüz gramı. Bak biz bakmıştık ya. Noodle bir doksan dokuz. Yok, sıfır doksan dokuza da şey sıfır altmış dokuza da varmış. Yani X large'ı daha büyük olanı. Burada çok popüler olan mısır gevreği var. Böyle patlamış sıfır seksen dokuz. Ama büyük bu. iki yüz gram. Nescafe Classic iki yüz gram. Arkadaşlar merhaba. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı ve bilgilendirici olduğunu düşünüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.